Elitlig ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli futbol severler. Sincan Konferansı'nda mini futbol turnuvasında yarı final müsabakasıyla karşınızdayız. Bir tarafta Törekent F C, bir diğer tarafta Kuzeren F K mücadelede ilk düdük sesi geldi. Her iki ekibine başarılar diliyoruz. Bakalım finale adını yazdıran ilk takım kim olacak? Hep birlikte otuz dakika sonra bunu öğreneceğiz. Sürat ileriye çıktı Muaz. Eksen tam dönmek istedi. Efe'nin baskısı vardı. Şimdi Talha son temas gerçekleştiriyor. Taç. Taç atışını kullanacak Mehmet. Çizgi boyunca oynadı. Efe güzel bir kontrol. Çekti soluna Efe'nin pas denemesi. Takım arkadaşı Ali Demirel'den sekiyor top. Bedo. Girdi araya, sağ kanatta driblinge başladı Bedo. Bedo sürdü. Hamza Arduç karşısına geldi. Bedo ondan da kurtardı. Dibe indi. Çevirdi içeriye. Son bir müdahale geldi Baran'dan. O bölgede Hüseyin Demirel dengesini kaybetti. Bedo'nun yaptığı müdahale. Faul değeri kazanıyor. Serbest vuruş kullanacak Kuzeren F K. Baran topun başında. Baran'dan uzun bir top geldi. Topu gönderdiği noktada hiçbir takım arkadaşı yok Baran'ın. Taç. Evet, bu arada kaleci Barış mücadeleye biraz geç kaldı sevgili seyirciler. Şimdi oyun alanı içerisine dahil oluyor eldivenlerini giyerek. Mücadele taç atışıyla birlikte kaldığı yerden devam ediyor. Muaz ortaya açtı Halim'e. Halim. Sol kanata Maviş top bekliyordu Halim. Hüseyin gelişine karşıladı, bir kez daha taç. Halim kullanacak taç atışını. Yakın oynadı ortaya Talha. Talha Ertan döndü. Karşısındaki rakibi var Talha. Sağına çekti, kurtardı Talha. Bir anda çalımlarla ilerlemişti ama son adamda takıldı diyebiliriz onun için. Ali Arduç. Ali kaptırdı. Halim, Maviş. Tek top geriye Tuğra. Pası yeniden Halim. Yerden oynadı Maviş. Topu çekemedi, kaybetti Hamza karşısında. Hamza'dan abisine Ali Arduç uzun attı Bedo. Ali Demirel'e izin vermedi. Bedo en geriye kalesine döndü Barış. Sol kanatta boşluk var. Barış Baks takım arkadaşlarına sağ yuvarladı. Bedo. Bedo'dan ortaya Halim. Eksen etrafının önünü geriye çıkarttı Muaz. Muaz'dan yeniden Halim'e iadeli bir pas geldi. Halim yükseltti, aradan geçecek mi, geçti ama. Bunu beklemiyordu Maviş. Top dışarıda, taç. Baran kullanacak. Çizgi boyunca oynadı Talha. Uzun boyun avantajıyla karşılıyor topu. Sol kanattan Ali Arduç'tan sert bir şut. Farklı oyun alanını terk ediyor bu top. Out.
Barış yuvarladı Muaz. Ters kanatta Bedo. Bedo'nun pası Talha Ertan. Ortada Halim. Halim'den sola yeniden Talha. Terse Enescan. Top bekliyordu Talha. Bir anda attı gitti. Ceza alanı içerisine sokuldu. Maviş dokundu, topu ağlara yolladı. Mücadelede yine gol perdesini aralayan ekip Törekent F C oluyor. Namağlup çıkmışlardı gruplarından. Yarı finalde Kuzeren F K karşısında da bir sıfır öne geçtiler Maviş'in golüyle birlikte. Santra'yı gerçekleştirdi Kuzeren F K. Ali Artuç çizgiye attı. Ali Demirel hareketi. O bölgeyi savunuyor Tuğra. Ali Demirel. Yanlışça bir müdahale gerçekleştirmişti. Out. Barış. Barış yakın bıraktı Muaz. Sol kanata attı Talha Ertan. Üzerine rakibi baskıya geldi Efe. Ters kanatta şimdi Bedo. Turnuvanın en hareketli isimlerinden Bedo. Adrese teslim pas attı. Enes Can fiziğini çok etkili kullandı Mehmet karşısında. Korneri ekibine kazandırdı. Enes Can çevirmişti Mehmet. Riske girmek istemiyor, bir kez daha korneri yuvarladı. Şaşırtıcı bir şekilde. Köşe noktasından orta geldi Halim'den bir kafa dokunuşu. İyi yükseldi Muaz ama. Kaleci kalesine dikkatli Tuğrul. Ali Arduç. Sol kanattan sürdü topu Ali. Ali bastı çekti. Geriden Efe'den destek gelmişti. Ali Arduç bıraktı. Efe dönebilecek mi? Efe'den bir geriye. Şimdi yüksek top. Göz kontrol. Top kaybı Efe'den. Halim çalımını attı, sıyrıldı. Birebir Damaran karşısında Halim geriye çıkarttı. Talha yerden abisine Enes Can. Baktı takım arkadaşlarına Enes Can. Enes Can orta alana. Tuğra sağ kanada bıraktı. Maviş. Halim. Halim de çekti sağına Halim. Baktı takım arkadaşlarına Halim çizgi oynamak istedi. Müdahale geldi. Top kaybı. Uzaklaştırma çabası. Kendi yer alanından çıkamadı bir türlü Kuzeren. Şimdi orta geldi arka noktaya. Enes Can koşusu yetersiz kaldı sevgili seyirciler. Top oyun alanını terk etti. Taç kullanılacak. Uzun top geldi. Halim. Pası döndü topla birlikte Halim. Ayak dışı pası geçmedi o bölgede. Şimdi yerden pas Talha'ya. Talha sola bıraktı. Maviş çevirebilecek mi içeriye? Yerden dışarıya çevirmişti. Talha Ertan'ın sert şutu direğin üzerinden. Oyun alanını terk ediyor Davut. Hamza Artuç kullanacak out atışını. Hamza yükseltti sol kanada doğru. İyi kesti topu Tuğra. Sağ kanada bıraktı Enes'e. Enes Can Ertan. Enes, Enes çıktı boşluktan. Enes Can Ertan gitti vurdu. Savunmanın müdahalesi var. Kornere yöneldi top.
Evet, bu arada bir V A R talebi gelecek mi diye kontrol ediyorum. Kornerle devam edin diyor Berke Yazıcı. Orta kent arka noktaya bir kafa dokunuş Enes Can'dan. Az farkla dışarıya gitti top. Out atışı kullanıldı uzunca. Ali Arduç kafayla sağ kanada bıraktı. Efe sürate bindirdi. Efe ile ikili mücadele. Tuğra Süleyman'dan Bedo. Kendi kademede desteğini gösteriyor takım arkadaşına. Bedo çizgiye yollamıştı. Anlaşmazlık nedeniyle topu kaybediyor. Törekent F C Ali Demirel gelişine vurdu. Paralelden taca doğru gitti top. Bedo kullanacak taç atışını. Çizgi boyunca kullanıldı. Hüseyin vurdu kafayı. Hüseyin bir temas daha, yine taç. Şimdi Halim. Halim yakın oynadı. Talha Ertan geriye bıraktı. Yerden pas. Ortada yeniden Talha topla buluştu. Rakip yana kat etti Talha. Mehmet Gündoğan karşılıyor o topu. Yeniden sekti top, Ali Arduç'un önüne sekti. Ali. Ali'den çizgiye. Adaşı Ali Demirel hareketlenmişti. Bedo kesiyor rakibinin önünü. Şimdi Bedo topla birlikte çıkıyor ileriye. Ayağına dışıyla Maviş'e Maviş. Maviş ara pası geçemedi Mehmet. Sağ kanatta Efe. Efe dönemedi Efe. Maviş onun da pası geçmiyor Muaz'a. Top yeniden Efe'ye geçti. Hamza Arduç duvar pası. Halim süratle geldi rakibiyle topun temasını kesmeyi başardı. Taçı da kullandı Halim. Maviş. Ortaya Muaz'dan yeniden geriye Halim. Yerden pas. Maviş'ten geriye bir kez daha Halim. Takım arkadaşlarına baktı, uzunca bir top Halim'den. Savunma arkası koşuyu yapmıştı Tuğra. Kaleci Tuğrul çok daha avantajlı konumda, ona göre çıktı aldı topu. Şimdi uzun pas geldi. Halim tek tek karşılamayı başardı. Talha bırakmıştı Maviş. Dokundu ama Enes'e gelmedi top. Baran pası döndü Hamza Arduç'tan sol kanata Ali Arduç. Abisini gördü. Ali çizgisini yakaladı Ali. Şutu denedi ama Muaz ayak koyuyor mu topa? Ali Arduç taç atışını kullandı. Arka noktada Barış kaçırdı elinden. Seken top Efe. Vuramadı, ayağı boşluğa gitti Efe'nin. Büyük bir fırsat kaçtı. Beraberlik gelebilirdi sevgili seyirciler. Korner kullanıldı. Enes Can Ertan çekti soluna Enes. Enes bir solda. Enes'in şutu bir kez daha korner. Karşılıklı kontra ataklarla mücadele bir hayli heyecan kazanıyor. Köşe noktasında Halim var. Halim'in ortası arka direğe, bir dokunuş Talha'dan, son anda kaleci Tuğrul. Müthiş uzandı topa Tuğrul.
Avut atışını kullanacak Tuğrul. Baktı takım arkadaşlarına. Tuğrul'dan uzunca bir pas geldi sağ kanada doğru. Kafayla karşıladı Beto. İki Kuzeren oyuncusu vardı o bölgede. İkisi de anlaşamadı birbirleriyle. Ali Demirel çalabilecek mi? Ali üç abluk altındaydı. Hamza desteği geldi. üç üç kıran kırana mücadelenin galibi Törekent F C oldu. Talha Ertan kontra atak. Talha abisini düşündü Baran. Çok iyi daralttı o açıyı. Baran şimdi geçti rakip yanına. Efe baktı kaleye. Ali Artuç bomboş orta. Ali topuk dokunuşu geçmedi top. Son müdahale Muaz'dan.
İç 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 Muaz.
Taç kullanacak Kuzeren F K. Ali Demirel. İndirdi döndü Ali. Ali vuramadı bu arada rakibinin ayağına nişanladı. Muaz'a yapılan hareket faul değeri kazandı. Serbest vuruş. Artık yarı finaldeyiz. Hatanın olmayacağı noktalar bunlar sevgili seyirciler. bir sıfırlık Törekent üstünlüğüyle sürüyor mücadele. Maviş. Hasan bıraktı. Yerden pas. İyi döndü Talha. Sol kanada çevirdi. Maviş. Gol pozisyonu. Kritik hamle Hamza Artuç'tan. Korner. Törekent F C kullanacak köşe vuruşunu. Sol çeyrek daireden. Maviş orta arka direğe. Kafa dokunuşu Enes Can Ertan. Atmaya devam ediyor sevgili seyirciler. Yarı finale kadar hiç kimse durduramadı onu. Yarı finalde Kuzeren karşısında da onu durdurabilen yok. Farkı ikiye yükseltti. Skoru iki sıfıra getirdi Enes Can Ertan. Törekent F C'nin gol makinası. Santrayı gerçekleştiriyor Kuzeren F K.
Yaklaş biraz daha yaklaş.
Out atışı kullanıldı Halim. Atladı bıraktı Enes Enes Can Ertan. Çizgiye doğru yollamıştı Maviş. Baktı takım arkadaşını Maviş'ten ters kanata iyi bir top. Diagonal pasını attı ama Tura bunu değerlendiremedi. Hızlı atak şansı derken Efe'nin ayağına çok sert geliyor top. Taç kullanıldı Enes. Kontrol iade. Halim sağ kanatta Talha gitti. Halim kendisi oynamayı tercih ediyor. Bırak şimdi sol kanata. Yüksek top ceza sahasına kafayı vurdu Hüseyin. Enes uzun bacaklarının avantajını yine kullandı, döndü vurdu ama. Etten duvar bir Baran var karşısında.
Enes kullanacak taç atışını. Yükseltti. O bölgede kaleci de uzandı. Tuğrul. Çizgide ikili mücadelesi var. Maviş'in Maviş çıkarttı Talha'ya. Talha Ertan. Talha sakladı ayağında. Muaz. Geriye Halim. Halim'den çizgiye yeniden Talha. Pasını attı. Dönebilecek mi? Muaz. İstediği gibi dönemedi. Ali Demirel. Peşinden gelen Muaz. Şimdi Efe. Altı sağ kanatta. Tehlikeli pozisyon yaratabilir Efe derken Tuğra. Ali Demirel köşe noktasında. Yerden çıkartmıştı. Müdahale geldi. Seken top bir şut. Mehmet Gündoğan'dan ama çerçeveyi bulmadı bu şut. Bedo. Bedo'nun pası Halim. Geride Muaz. Sola bıraktı. Ortada şimdi yeniden Halim. Halim'in pası bir tek toptan geldi. Halim çıkabilecek mi boşluktan? İkili mücadelesi var şu anda Ali Arduç'la. Riske girmedi, bıraktı geriye Bedo. Çizgi atmıştı. Ali Arduç çaldı. Bedo yeniden kazandı. Talha'ya gelmeden Efe girdi araya. Baran. Baran yürüyemedi o bölgede. Talha Ertan. Talha sol kanattan giriyor Talha. Talha. Pası çekti, bekledi. Destek geldi bu arada Tuğra'dan. Talha da ters kanata. Bedo indirdi. Bedo sert vurdu, dışarıya vurdu Bedo. Out. ELİTLİG Ankara Sincan Konferansı'nda mini futbol turnuvası yarı final heyecanıyla sürüyor sevgili seyirciler. Eş zamanlı olarak gerçekleştirilen iki yarı final müsabakasında Törekent F C şu anlık iki sıfırlık üstünlük kurdu Kuzeren karşısında. Aynı zamanda Sincan City ve Barbar United takımları da şu anda kozlarını paylaşıyorlar. ELİTLİG YouTube canlı hesabından o mücadeleyi de takip edebilirsiniz. Bakalım finalde hangi iki ekip karşı karşıya gelecek derken Enes Can Ertan. Sizlere bilgilendirme yaparken bile gol atıyor. Fark üçe yükseldi sevgili seyirciler. Skoru üç sıfır. Törekent F C namağlup turnuvayı sürdürüyor. Yarı finalde de kaybetmeye hiç tenezzülleri yok gibi görünüyor. Kuzeren F K karşısında da Hamza Arduç. Hamza'nın pası boşluğa gitti, top taç.
Rakip yer alana Tuğra. Enes bıraktı. Yeniden yakaladı Tuğra. Tuğra sağ kanada çizgiye doğru yollamıştı. Tek top Maviş'ten Enes Ertan. Tehlike yaratabilir. Çıkarttı Halim'e. Halim bekletiyor ayağında. Halim'den sola. Şimdi Talha Ertan. Talha'dan çizgiye. Cezalar içerisi. Gol pozisyonu. Nefis vurdu Tuğra. Uzak doksana ağlara asıyor topu. Örümcek ağlarını da çataldan aldı, sildi, temizledi sevgili seyirciler. Fark dörde çıktı mücadelede. Skor dört sıfır. Tuğra da boş geçmiyor turnuvayı. Bir gol de o kaydetti, takımına destek oldu. Skor dört sıfıra geldi. Santra'yı gerçekleştirdi.
Out at Zafer.
Kuzeren F K. Ali Demirel yükseltti. Ali Arduç düşüncesi vardı Muaz. Geçirmedi topu. Şimdi Ali Arduç kovaladı, yetişti. Ali Arduç sert vurdu Muaz. Sırtını siper ediyor şuta Muaz. Taç atışı kullanılacak. Ali Arduç. Taçta büyük bir hata Ali Arduç'tan. Taçı şimdi kullandı Halim. Taç el değiştirmişti. Bir top kaybı geldi. Efe içeriye sokuldu Efe. Rakibinden kurtaramadı bir türlü topu Efe. Halim çizgide. Yerden pas. Enes Can Ertan. Arazan bıraktı. Talha çıkarttı içeriye. Maviş kaleciden kurtarmak istedi. Talha kaçırdı ayağının altından. Top hala Törekent F C'de. Talha o köşede sıkıştı.
Taç at beyler.
Taç kullanacak Törekent F C. Enes Can Ertan. Enes çok yüksek kullandı. Arka nokta Tuğra vurdu kafayı. İsabetli etkili bir kafa dokunuşu olmadı. Tuğrul'un degajı. Ali Arduç kovalıyor topu. Barış'ın kontrolü içerisinde avuta gidiyor. Muaz atladı. Sol kanattan çıktı ileriye şimdi. Tuğra. Tuğra baktı. Topukla Maviş'e. Maviş çıkarttı. Gelişine şut muazzam. Çerçeveyi bulmuyor. Uzunca bir top. Uçarak geldi, girdi araya Bedo.
Hadi kale, hadi kale.
Yüksek top gelmişti. Kafayla karşılandı top. Taç kullanıldı. Aradan bir dokunuş Samet. Geçmişti top. Elinden aldı şimdi Hüseyin Demirel. Hüseyin top kaybı geldi. Sol kanatta. Yerden pas Maviş'ten. Enes Can. Ortada Talha var. Bıraktı Maviş'e. Maviş'ten Talha'ya. Talha bekletti. Yeniden Maviş. Topu sakladı ayağında. Talha aldı. Kaleyi görebilecek mi Talha Ertan? Bu arada üç oyuncu da ilk pozisyondaki avantajını kaybetti şu anda ve aynı zamanda topu da kaybediyor Talha Ertan'la birlikte. Törekent F C kontra atak. Kesildi Muaz tarafından. Taç kullanıldı. Efe. Baran yerden attı. Topuk dokunuşu. Ali Artuç sekti içeriye. Mehmet çıkmasına engel oldu. Hızlı geldi o bölgede Tuğra. Topukla şık çıkarttı. Bedo'dan kaleci Barış'a. Barış havalandırdı. Hüseyin Demirel üzerine baskı Maviş'ten. Maviş alabilecek mi Hüseyin? İkilinin iyi mücadelesi Talha'ya sekti top. Talha Ertan. Talha ilerledi. Sol çapraz şutu. Savunmada Samet. Etten duvar Samet. Şimdi sağına çekti. Tuğra şutu. Harika bir gol daha Tuğra'dan. Savunmasında oyuncu ileriye çıktı. Artı artına iki gol kaydetti. Farkı yükseltmeye devam ediyor Törekent F C. Skor beş sıfıra geldi sevgili seyirciler. Fark beş. Beko. Beko.
otuz mu?
Evet.
Oyna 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 oyna.
Skor beş sıfır sevgili seyirciler. Tuğra'nın golüyle.
Abi abi.
Enescan ortaya bıraktı Halim'e. Halim yükseltti sol kanata. İyi bir kontrol. Tek top geriye. Talha baktı vurmadı. Muaz içeriye çevirmişti. Orta hiçbir takım arkadaşı yok. Samet. Samet'in ayak dışı pası. Top Tuğra'da. Tuğra'da Maviş'e. Maviş baktı kaleye. Maviş sert vurdu. Iska geçiyor sevgili seyirciler. Avut atışı kullanacak Kuzeren F K. Uzunca bir top. Bedo'nun kontrolünde yine oyun alanını terk ediyor Avut.
Out atışı kullanıldı. Yerden pas Maviş'e, Maviş. Maviş bıraktı Talha'ya. Talha'dan sola. Yeniden Maviş. Çekti sana Maviş'in pası. Talha Ertan gol pozisyonu. Geriye çıkarttı Selçuk Tuğra'dan. Kaleci Tuğrul'dan. Olağanüstü bir refleks geldi. İki güzel hareket izliyoruz. Tuğra'nın şutu, Tuğrul'un kurtarışı. Korner kullanıldı. Talha'nın volesi. Çerçeveyi bulmadı. Akrobatik hareketler geliyor artık Törekent F C'den. İşi biraz daha şova dökmüş durumdalar. Turnuvada yarı finalde sevgili seyirciler. Taç kullanıldı. Ali Artuç döndü vurdu. Bedo'dan taca yöneldi top. Taç içeriye doğru gelmişti. Kafayla karşılandı. Ali Artuç. Ali sola çekti vurdu Ali. İsabetli bir şut gelmedi ondan. Avut. Avut atışı kullanıldı. Enes Can Ertan driblingle ilerledi. Hazırladı pozisyonu bıraktı. Kaleci kurtardı. İkinci şansı kendisi değerlendiremedi bu kez de. Tuğra'nın önüne servisi bıraktı ama Tuğra kaleci Tuğrul'a takıldı. Seken top Enes'in önüne düştü. O da değerlendiremedi. Top hala Törekent F C'de. Organizasyon gerçekleştiriyorlar. Tek toplar Halim'le Talha arasında. Şimdi o anlaşma bozuldu. Baran yerden attı Mehmet'e. Mehmet Gündoğan ters Ali var. Mehmet, Mehmet'in pası. Ali baktı kaleye, geriye. Şimdi şut, top ağlarda. Kuzeren F K'nın ilk golünü kaydediyor Efe. Farkı dörde indirdiler Törekent F C karşısında. Skor beş bir. Santra'yı gerçekleştirdi Törekent F C. Alim. Alim'in ortaya denemesi, Ali Demirel'in müdahalesi vardı. Bedo yetişti. Bedo. Kendisi alıp ilerliyor Bedo. Bedo'dan terse. Maviş sağına aldı. Maviş'in pası Muaz içeri düşüncesi geçmedi top. Şimdi Enescan alabilecek mi Mehmet Gündoğan? Yerine müdahalesini yaptı Ali Demirel. Ters Ali var. İyi gördü onu. Ali Artuç bıraktı. Ayak dışı bir pas Mehmet'ten. İsabetli olmadı. Bedo. Talha. Talha Ertan. Talha çekti sağına, süratlendi. Talha gitti. Gole mi gidiyor? Talha Ertan. Yazdı, çizdi, oynadı, attı. Bu arada kaleci Tuğrul. O noktada Talha ile bir çarpışma yaşadılar. Tam olarak gol pozisyonunda Tuğrul yerde kaldı.
Umarız ki ciddi bir sakatlığı yoktur derken ayağa doğruluyor Tuğrul. Gol geçerli sevgili seyirciler. Herhangi bir V A R talebi de gelmedi. Fark yeniden beşe çıktı. Skor altı bire geldi. Santra'yı gerçekleştirdi Kuzeren F K. Yüksek top Mehmet yakalayamadan Barış. Ortada Halim. Halim döndü bıraktı. Yerden pas. Halim yeniden aynı noktayı düşünmüştü. Bu kez geçmiyor.
Bas bas.
Yerden pas. Sol kanat. Maviş gol pozisyonuna girebilirdi. Maviş'in pası Talha. Talha topukla dokundu. Yeniden kendisinin önünde kaldı top. Talha Ertan. Talha terse sektirme çabası Ali Arduç. Ardından Hüseyin. Bıraktı dışarıya, taç kullanıyor. Törekent F C. Mücadelede son düzlükte. Yüksek top geldi arka noktaya doğru. Kafayla karşılandı. Hüseyin Demirel. Riskli yerde çalım yaptı. Top kaybı geldi. Halim. Enes top bekliyor. Halim. Halim topu sakladı ayağında. Halim'den geriye Enes Can Ertan. Enes çok iyi döndü. İki kişiyi ekart etti. Bıraktı sol kanata Maviş'e. Maviş. Maviş'ten terse. Halim'den tek top. Şut pozisyonu var Tuğra'nın. Tuğra'dan sağ yeniden Halim. Halim bekletiyor ayağında Halim çizgiye. Talha Ertan. Talha şut denedi. Üstten dışarıya gitti top. Herhangi bir temas var mı? Hayır yok. Avutta sürüyor mücadele. Efe. Çekti sonunu Efe. Efe ilerledi. Efe'nin pası Ali Arduç. Ali çekti sonunu. Ali yerden çıkarttı. Yeniden Baran. Baran, Baran'dan top kaybı. Maviş. Rüzgar gibi sol kanatta Maviş. Rakibin üzerine ilerledi. Samet var karşısında. Maviş bekletti ayağında. Talha istedi. Gelişini de vurabilir. Talha kontrol etti. Talha Ertan sağına Maviş yetişti. Kontrolü başarılı. Ortada denebilirdi. Yeniden Talha'ya iadesi. Talha Ertan. Enes'e çıkartma düşüncesi vardı Samet. Pozisyonu çok iyi okudu, izledi, müdahaleyi yaptı, kazandırdı ekibine Samet. Ali Arduç. Ali baktı. Ali'den Mehmet'e. Mehmet soluyla vurdu, attı, bitirdi pozisyonu golle birlikte. Atamayana atarlar diyor Kuzeren F K Mehmet'le birlikte. Fark dörde iniyor sevgili seyirciler. Skor altı iki.
Santra'yı da gerçekleştirdi Törekent F C. Halim. Bıraktı geriye Barış'a, Barış. Tura ayağını dışıyla dokundu Muaz. Kaybettiği gibi geri kazanıyor bu topu. Muaz'dan Enes Can'a, Enes Can yükseltti. Mavi Şiş'in hızı Samet sakladı kaleci Tuğrul. Aldı eline Tuğrul. Tuğrul'un degajı. Ertan pas Enes, Enes Can Ertan. Enes Can havalandırdı. Talha Ertan bıraktı, indirdi Halim'e, Halim. Halim üzerine baskı Efe'den. Halim sakladı Halim. Son temas artık kendisinden geldi taç. Efe.
Gel gel.
Efe kullandı taç atışını. Şimdi bir şut denemesi Ali'den. Farkla dışarı gidiyor top. Out. Bedo. Bedo'dan Talha'ya. Talha Ertan. Talha'nın pası Maviş. Dışarıya taca gitti top. Taç kullanıldı. Halim. Halim bıraktı Bedo'ya. Bedo'dan sol kanata. Ertan pas. Bir tek topta. Tuğra geliyor. Üçüncü gol için. Tuğra bıraktı Bedo'ya. Bedo. Enescan. O bölgeyi kapattı Efe.
Beyler faul kullan.
Samet. Sağını almıştı. Baskıdan çaldı Maviş. Maviş döndü. Maviş sonuna çekti. Maviş bıraktı. Enes. Geride Tuğra var. Yeniden Maviş. Şimdi Talha. Bir kez daha Maviş. Çok iyi bir dörtgen yakaladı o bölgede Törekent F C. Tuğra'yı da dahil ettiler bu oyuna. Şimdi Halim. Bedo. Bedo'dan geriye yüksek top geldi. Sol kanatta yakaladı Tuğra. En geriye döndü oyun ve ELİTLİG Ankara Sincan Konferansı mini futbol turnuvasında finale adını yazdıran ilk ekip Törekent F C oluyor. Şöyle iki ekibi de tebrik ederiz. Ayaklarına sağlık. Kuzeren F K karşısında farklı bir skorla finale isimlerini yazdırdılar. Final müsabakasında, mücadelesinde yeniden sizlerle olmak dileğiyle herkese iyi akşamlar diliyoruz.